Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Muhterem müminler, Kaçınmamız Gereken Büyük Günahlar adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Büyük günahlardan birisi de büyük günah işleyenleri tekfir etmektir. Allah muhafaza, Allah korusun. Hiçbir Müslüman şirk ve küfür içermeyen büyük günah işlemekle kafir olmaz. Bakın, e, kitabı başından beri dinliyorsanız ya da okuduysanız orada insanı küfre sokan büyük günahlar olduğu gibi, şirke sokan büyük günahlar olduğu gibi küfür ve şirk olmayan büyük günahlar da var. Burada kastettiğimiz nedir? Küfür ve şirk olmayan e, büyük günah işlemekle bir kimse kafir olmaz. Dolayısıyla büyük günah işlediği için bir Müslümana kafir oldu demek ve kafir muamelesi yapmak büyük günahlardandır. Tarihte bunun örneği haricilerdir. Günümüzde de bazı aşırı gruplar büyük günah işleyenleri tekfir etmektedir. Bazıları ise günah işlemediği halde kendi batıl görüşünden kaynaklı olarak e, Müslümanları tekfir edebilmektedir. Zan üzerine ve acele ederek tekfir etmek haramdır. Bazen yapılan iş veya söylenen söz icma ile küfür olur ama muayyen şahıs için kafir oldu denilemez. Çünkü muayyen şahsın tekfir edilmesine engel olan şeyler vardır. Mesela dil sürçmesi, bilmemek, ikrah yani tehdit ve zorlama, e, işte unutmak, aklın başta olmaması, yanlış tevil gibi e, bazı e, durumlar vardır ki e, bundan dolayı meydana gelmişse küfür sözü ya da fiili, o adam hemen tekfir edilemez. Acele ile tekfir haramdır dedik. Acele ile tekfir haramdır dedik. Çünkü bir kimse Müslüman bir kimseyi tekfir ettiği zaman, tekfir demek yani kafir oldu demek. Bu adam kafir demek, cehennemlik demek. Bir kimse acele ile bir Müslümanı tekfir ettiği zaman, yani e, önünü ardını araştırmadan hemen kafir oldu diye hüküm verirse, sen ebedi cehenneme girecek olan kafirlerdensin. Seni öldürmek helaldir. Çünkü sen mürtet oldun. Karın senden boş oldu. Bundan sonra karından doğacak çocuk veledi zinadır. Öldüğün zaman ceza, cenazen yıkanmayacak, üzerine cenaze namazı kılınmayacak ve kafirlerin mezarlığına gömüleceksin. Bu zamana kadar yaptığın bütün amellerin iptal oldu. Senin kestiğin hayvanın eti yenmez. Akrabalarından hiçbirinin malına varis olamazsın demiş olur. Allahu Teala şöyle buyurur.
Estağfirullah. Ve la ta'te ve la ta'tedû innallâhe lâ yuhibbul mu'tedîn. Haddi aşmayın. Şüphesiz ki Allah haddi aşanları sevmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle, şöyle buyurmuştur. Eyyümâ raculun kâle li ahihi ya kafir fakat bâ'e biha ahaduhuma. Hangi kişi Müslüman kardeşi için ey kafir derse şüphesiz ki o ikisinden biri küfür kelimesiyle döner. Yani bir kimseye kafir diyen kişi doğru değilse söylediği sözünde kendisi kafir olur. Çünkü Müslümana kafir demek küfürdür. Neuzübillah. Allahu Teala bizleri e, acele ile, zan ile önünü ardını araştırmadan bir delile dayanmaksızın bir kişi sadece büyük günah işlediği onu öğrendiği zaman tekfir etmekten muhafaza eylesin bizi ve neslimizi vesaire haramlardan da korusun ve muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.